İftira gıybetten daha büyük bir günahtır. İftira büyük günahların büyüklerindendir ha. Bak, iftira büyük günahların büyüklerindendir. Ne demek? İftira, iftira demek bir insanı yapmadığı bir şeyle itham etmek demektir. Nasıl biliyor musunuz? Şöyle diyelim. Bir insan ömrünü namuslu geçirmek için ömrünü buna feda etmiş. Hayasını, iffetini, namusunu muhafaza etmiş. Harama tevessül etmemiş. Helalle yetinmeye çalışmış. Helal yoldan para kazanmış. Her alanda hem mali olarak hem iffet ve namus olarak kendisini muhafaza etmiş. Belli bir yaşa gelmiş. Fakat sen kalkmışsın adamı o ömrüyle, hayatıyla muhafaza ettiği nefsini, ırzını, iffetini, efendim dürüstlüğünü, doğruluğunu bir çırpıda yerle yeksan etmişsin. İftira atmışsın. Adam zina etmemiş, zina etti demişsin. Adam para çalmamış, para çaldı demişsin. Adam harama tevessül etmemek için elinden geleni yapmış. Ama sen ne yapıyorsun? Bir ağzından çıkan ifadeyle ya onun itibarını zedelemek için veyahut da birilerinden duymuş olduğun şeye inanarak ağzından çıkan o sözle onun hayatıyla kazandığı bir şeyi bir anda yerle bir etmişsin. Bu ne kadar büyük bir günahtır biliyor musunuz? Düşünün, kendiniz için düşünün bunu. Yani en çok hassas olduğunuz bir konuda birilerinin size iftira attığını düşünün. Maalesef bizler de inanıyoruz arkadaşlar. İnanıyoruz bizler de. Hemen e, böyle bir kardeşimizle alakalı birisinin kötü bir haber vermesi yeterli bizim için. Duyduk mu? Hiç müdafaa etmiyoruz ha. Kardeşimizi savunmaya hiç çalışmıyoruz. Ya benim kardeşim öyle bir şey yapmaz. Sen yanlış görmüşsündür ya da ben yanlış görmüşümdür. Ya da belki benim düşündüğüm gibi değildir. Arka planında başka bir şey vardır.